Şuraya bakın arkadaşlar ya. Havanın berraklığı, temizliği. Ah. Harika bir şey şurada. Şuradan gidiyor yol. Şuraya bir çıkalım. Evet. Oradan bir giden bir patika yolumuz var. Şöyle. Irmak boyunca. Yukarıda sarı çamlar. Arkadaşlar. Evet. Evet, nasibimiz de varmış. Sağrak arkadaşlar. Sağrak mantarı. Bunları da alacağız. Bu mantarlar da yeniyor. Bir şey daha tanıtma fırsatımız oldu. Ee, kültür mantarının ailesinden arkadaşlar. Harika bir tür. Şurada da varmış. Bakın nasibimizde bu da varmış. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü bu. Genelde top tarzında olur. Aa, bakın şurada da var. Evet, bunu da göstereyim top tarzını. Bunların çok büyükleri de oluyor. Küçükleri de oluyor. Evet, bu da yeni çıkmış hali arkadaşlar. Evet, burada yayınımıza son verelim. Evet, şurada da var. Oo, biz burada yemeği düzelttik arkadaşlar.